Birazdan göreceğiniz oyuna yeni bir saldırı mekaniği katan animasyon iptalini ilk defa bu videoda duymuş olabilirsiniz. Bu mekaniğin özelliği silahlarımızın saldırı animasyonlarını kaldırarak ard arda seri saldırılar yapmamızı sağlıyor. Ve bu seri saldırmamızı sağlayan mekanik oyun içerisindeki boss savaşlarında bizim için çok efektif oluyor. Bir de normal yaratıkları kesmede. O zaman çok lafı uzatmadan saldırıyı nasıl yapacağımızı öğrenelim. İlk baş oyun içerisinde Enter'a basın. Sağ altta gördüğünüz gibi emotlar var. Bunların içerisinde bir tanesini seçeceğiz. Bunların arasında en çok işe yarayan dans emotu. Emotumuzu seçtiğimize göre şimdi sırada emotumuzu bir tuşa atayacağız. Bu tuş atamasını F beşe basarak konsolu açın. Ardından bind yazın. Ardından boşluk. Klavyenizde parmağınıza yatkın bir tuş seçin. Ben E tuşunu kullanıyorum. Ve ardından tekrar boşluk. Emotumuzun ismini yazıp Enter'a basınca emotumuzu bir tuşa atamış olduk artık. Bir ek bilgi vermek istiyorum. Konsol aktifleştirmemiş kişiler varsa Steam'den oyuna sağ tıklayıp özelliklere girin ve videonun açıklama kısmında size bir kod vereceğim. O kodu kopyalayıp videoda görmüş olduğunuz kutucuğa yapıştırın ve oyuna girdiğinizde F beşe basın, ardından konsol açılacaktır. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi E'yi arda arda basarak beraberine normal saldırı yapın. Gördüğünüz gibi karakter çok hızlı bir şekilde saldırı yapabiliyor. Artık siz de deli dehşet bir şekilde saldırılar yapabilirsiniz ve bu animasyon iptalini daha yaratıcı kullanmak sizin elinizde. İsterseniz dodge animasyonu iptali yaparak dodge yaptı olarak da sayılıyorsunuz. Yani karakteriniz ile yapabildiğiniz bütün animasyonları iptal edebiliyorsunuz. Şimdi animasyon iptalinin işleyişini daha iyi anlamanız için ufak bir püf noktası var. Bu püf noktada silahın saldırı animasyonuna başlangıç hızı. Yani silahınızın animasyona başlangıçta yavaş başlıyorsa bu mekaniği kullanamazsınız. Ama tam tersi hızlı olursa bu sefer seri saldırılar yapabilirsiniz. Yani alacağınız silahın saldırı başlangıcı hızlı olanı seçeceksiniz. Evet, şimdi daha iyi anlamış olabilirsiniz. Diğer silahların animasyon iptalini göstermeme gerek yok çünkü bildiğiniz gibi herhangi bir silahın saldırı başlangıcı hızlı olursa animasyon iptalini kullanabilirsiniz kısaca. O zaman video kapatmadan önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Beni Steam'den eklemek isteyen arkadaşlar olmuş. Onların yorumları cevapladım ama anlamadığım şekilde benim yorumlarım karşı tarafa iletilmediği için ekleyemedi arkadaşlar beni. Bu yüzden açıklama kısmında Steam arkadaşlık kodum var. O koddan beni ekleyebilirsiniz. Ve yakında YouTube'dan Valheim canlı yayını yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.